Lazım bilmem. Hasan Mezarcı da Mehdilik iddiasındaydı bildiğim kadarıyla, işte e, şimdi Necati Şaşmaz e, bir de e, kendisini tarif ederek Mehdi şöyle bir insan olacak diyen o kendisine ait televizyonda konuşan Adnan Oktar vardı, hatırlayacaksınız. Adnan Oktar'la ilgili bir haber var. Daha doğrusu Adnan Oktar'ın bu örgütün üyesi olduğu iddiası var. Yeni Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün. Ne ilgisi var diyeceksiniz. Devlet Demiryolları'nın başına getirilen ismin Adnan Oktar örgütü üyesi olduğu iddia ediliyor. İddianın sahibi Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Terkoğlu.
Biz T C D D'nin yeni genel müdürü Abdülkerim Murat Atik'i nasıl biliyoruz? Yıllarca Adnan Oktar grubunun üyesi olarak biliyoruz.
Bir gece yarısı kararnamesiyle Devlet Demiryolları'nda Genel Müdür Ali İhsan Uygun görevden alındı. Yerine Abdülkerim Murat Atik atandı. Atik'in ataması tartışmaları beraberinde getirdi. Çünkü Atik'in şirketi Ulaştırma Bakanlığı'ndan demiryolları için Türkiye'nin ilk özel yolcu taşıma lisansını alan şirket olmuştu. Devlet Demiryolları ile kırk milyon euroluk anlaşma imzalamıştı. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Terkoğlu, yeni Genel Müdür Atik'in Adnan Oktar grubunun üyesi olduğunu öne sürdü. Halk T V'de Medya Mahallesi programına katılan Barış Pehlivan, Terkoğlu'nun bilgilere nereden ulaştığını anlattı.
Bunu biz hani e, nasıl söyleyeyim? Kendimiz böyle masada, masa başında e, edindiğimiz bir bilgi değil. Açık kaynaklarda, mahkeme tutanaklarında var bu bilgi.
Murat Atik'in geçmişindeki Adnan Oktar ayrıntısına dikkat çekti Pehlivan.
Abdülkerim Murat Atik'in doksan dokuz yılındaki Adnan Oktar'a yapılan operasyon sırasında firar ettiği, kaçtığı, devletin yargı makamlarından kaçtığı biliniyor. E, şirketlerine polis operasyonu yapıldığı, Adnan Oktar e, meselesinden dolayı yapıldığı biliniyor. Örgüte finans desteği yaptığı biliniyor.
Devam eden Adnan Oktar davasının mahkeme tutanaklarında Atik'in isminin geçtiğini açıkladı.
Adnan Oktar davasının, şu an, şu anki Adnan Oktar, güncel Adnan Oktar davasının mahkeme tutanağını ben size şu an verdim, şu an ekranda. Mahkeme başkanı diyor. Ya diyor bir baretta e, bir silah var diyor. Bu silah diyor senden önce diyor Abdülkerim Murat Atik'inmiş diyor.
Pehlivan, Atik'in Adnan Oktar grubunu hala desteklediğini iddia etti.
T C D D'nin yeni genel müdürü Adnan Oktar grubunun hali hazırda destekçisi. Mahkeme tutanağı diyor ki bu örgütün suç delili olan silahının ilk sahibi Ali Murat Atik'ti. Yani bizzat Abdülkerim Murat Atik'ti. Yani bizzat bizzat T C D D'nin yeni genel müdürü.
E, niye içeride? O vakit Adnan Oktar içeride, e, hani bu e, yapılanmaya üye olduğu söylenen isim şimdi demiryollarının başında mı? Alev Alatlı. Ondan bahsetmeden bu bölümü kapatmayalım. yetmiş beş yaşında edebiyatçı, e, felsefe sohbetlerinin aranılan ismi, bir medeniyeti anlatır. Osmanlı medeniyetini. T R T iki ekranlarında program yapıyor Alatlı. E, damadının işte Akçeli işleri olduğu belirtiliyor iktidarla. Bilmem yalanlanmadı da. Ve son zamanlarda bir de büyük bir aşkı zuhur etti. Ee, A K P ile Türkiye'nin çok değiştiğini söylüyor. Durup durup söylüyor. Türkiye'de aç yok demeseydi yine bültene taşımazdık sözlerini ama hani en azından bir gözlemci olarak şöyle bir çıkıp şöyle bir yürüse yaşadığı şehirde Türkiye'de aç var mı yok mu bir gözleriyle görse de oturup tartışsak keşke Alatlı'yla. Tartışmak da keyif olurdu aynı zamanda. Sabah gazetesine röportaj vermiş yine, sözleri açlık yok Türkiye'de, aç gözlülük var diye devam ediyor. Türkiye'nin karnı doydu diye de manşete taşımışlar sözlerini. Kimin karnının doyduğu aslında belli galiba.
Dünyayı doğru okur, doğru yorumlarız.
İkinci Dünya Savaşı yıllarını hatırlattı. Açtık o zaman, şimdi doyduk dedi. yetmiş beş yaşındaki edebiyatçı Alev Alatlı, Sabah gazetesinden Tuğba Kalçık'a konuştu.
Mesela kimin açgözlülüğü?
Hükümetin, hükümetin açgözlülüğü.
Açlık var.
Peki neden böyle düşünüyorsunuz?
Her gün, bir gün sonrasını daha kötü oluyoruz. Her hafta değil, her gün. Her günden güne kötüye gidiyoruz.
O yoksul Türkiye'den bugünlere geldik çok şükür. Hızlı bir ekonomik dönüşüm yaşadık. O kadar hızlı olması da beni korkutuyor. Talepler arttı, kıymet bilinmiyor. Zenginlik ve fakirlik hep vardı ama zenginle fakir arasındaki uçurum bu kadar derin değildi.
Açlık var yavrum, açlık.
Neden peki böyle düşünüyorsunuz?
Pahalı, her şey pahalı, zam çok.
Halkın geneli açlıktan, devlet açgözlülükten.
Tokuz çok şükür dedi Alatlı.
Sorunuzun hakkını vermeye yetmiyor.
Zenginler varlıklarını teşhir etmezlerdi. Örneğin biz dışarıda ekmek bile yemezdik insanların canı ister diye. Şimdi sergiliyorlar zenginliklerini. E bir de tabii koşullar eskisi gibi değil. Türkiye'nin karnı doydu. Tokuz çok şükür.
Açlık. Daha çok benim üzüldüğüm kişi gençler. Ha tamam bizler yani bugün varız yarın yokuz. Ama ben gençlere üzülüyorum.
Alatlı'ya göre bugün açlık değil açgözlülük var. Kimse açlıktan ölmüyor.
Çok şükür bugün artık açlıktan ziyade açgözlülük var. Açlık görecelidir. Mutlak açlık alınması gereken günlük besinden mahrum olmaktır. Ben gerçek açlığın ne demek olduğunu bizzat yaşadım, gördüm. O yüzden siyasi bir söylem olarak açlık Türkiye'nin bugünkü koşullarında inandırıcı gelmiyor. Bir de bizler komşumuz açken tok uyuyamayan insanlarız. Bizde acından ölen kimse olmaz.
Evimize ekmek götüremiyoruz. Bu biraz bana abartılı geldi be.
Bilgilerini, gözlemlerini güncellemesinde fayda var sanırım. Ülkenin son on dokuz yılda neler yaşadığına şöyle dönüp biraz daha detaylı bakması, araştırması, dinlemesi, gözlem yapması gerekiyor sanırım. En hafif tabirle böyle söyleyebilirim. Ee, Alev Alatlı için. Bilmem bu Sabah gazetesinin pazartesi röportajlarında işte kamuoyu önderi diye e, bildiğimiz, tanıdığımız e, isimleri e, A K P'yi överken röportaj verip o sözlerini de cımbızla manşete taşıması e, huyu değişmiyor. Çok da üzerinde durmamak lazım. Bu, bu olsun diye yapıyorlar zaten. Duymayan varsa da duysun diye yapıyorlar. Kimlerle röportaj yaptılar da Sabah gazetesinde? Kimler neler söyledi iktidar için? Anlaşılabiliyor. Ama Türkiye'de açlık yoktur, açgözlülük vardır demek. Bilmem. Ee, Türkiye'de açlık var. Türkiye'de açlık var ve sosyal yardımlarla ayakta durabilen milyonlar var maalesef. Şimdi iktidar giderse o sosyal yardımlar kesilir diye korkan milyonlar var maalesef. Bu noktada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir uygulaması var. Ondan bahsedeyim. Çok zor durumda olan, ekonomik olarak zor durumda olanlara destek avans kampanyası başlattı belediye. Bankalardan faizsiz altı yüz ila bin iki yüz lira arasında acil ihtiyaç kredisi İstanbullular için avans kampanyası.
Sevgili İstanbullular, sonbaharın gelişi ve okulların açılmasıyla birlikte aile bütçelerinin zorlandığı günler yaşıyoruz. Bu sıkışık dönemde İstanbul Kart sahiplerinin nefes almalarını sağlayacak bir işbirliği geliştirdik. İştirak şirketimiz Belbim'in Denizbank'la yaptığı anlaşmayla altı yüz ya da bin iki yüz lira avans kullanabileceğiniz ve kullandığınız miktarı herhangi bir faiz ya da masraf olmak